Fem-i Muhsin Bölüm beş yüz seksen üç, Sayfa bin dokuz yüz yirmi bir. Allah bu günlerde keşif, icat ve fen olarak insanda görünmüştür. Bu da insana dünya saadeti için olan ilahi lütuflardır. Bu hakikati inkar açık bir delalettir. El verir ki bu fen ve icat bilgileri insanların iyiliği için tatbik edilmiş olsun. Yoksa insanı mahv için olmasın. Laikim diyen bir devlet, insanın ırz ve namusunu, malına ve hayati haklarına hürmet etmelidir. Çünkü herkes imanlı olsun ya da olmasın, aynı bir olan Allah'tan ilham almaktadır. Başka bir Allah'tan değil. Her devlet Allah'ın nizam isminden nasipli bulunduğu derecelere kadar pay ve feyzini almaktadır. Şu var ki Allah'ın emirlerine muhalif olarak, yani memnu kıldığı bir şeyi kanun ile yapılmasını emreden laik devlet, Allah'ın ceza gününde Allah önünde mesul tutulacaktır. Yani Allah'ın insanlara yapma dediği bir şeyi kanun haline koyarsan, hak katında mesulsün ve mutlaka ceza görürsün. Bugün görüyor, okuyup duyuyoruz. Bazı Batı ülkelerinde Allah'ın men ettiği erkek ve kadınların kendi cinsleriyle, yani erkek erkeğe ve kadın kadına olan ilişkileri kanuni bir hak olarak tescil ettirmeleri hak katında makbul olmayıp cezayı doğurmaktadır. Bugün medeni memleketlerce kabul edilen bir hüküm vardır. Herkes itikat ve imanında hürdür ve bu hususta kimseye cebir edilemez, yani zorlanamaz şeklinde. Halbuki Allah'ın emri kendisinin doğru olarak bilinmesidir. Allah'ın Kur'an'daki bu emri dünyadaki bütün insanlar içindir. İnsanlara cebir edilmemesi, Allah'ın takdir emri onlar için böyledir. Düşünün, dünya işlerini din işlerinden ayırdık demekle Allah'ın dünya işlerine müdahalesi men edilebilir mi? Bu mümkün değildir. Çünkü biz her şeyi Allah'ın ilham ve kuvvetleriyle yapmaktayız. O halde dünya işlerimize Allah'ın karışmasını men etmek fikri aşikar olarak delalettir. Bugünkü kadın erkek gibi güzel okumuş, tahsil görmüştür. Devlet tarafından verilen vazifeyi yapmakta kabiliyet ve iktidarını ispat etmektedir. Erkek gibi aynı hayat haklarına maliktir. Devlet işlerinde pay almaktadır. Hükümet de onun haklarını kefaletinde tutmaktadır.
Giyim işlerine gelince her kadın erkeği tahrik etmeyecek bir şekilde giyinmelidir. Memleket kadınları giydikleri muntazam elbiseleri giymekte dikkatli olmalıdır. Şu şartla ki giyim şekli kimseyi tahrik etmemelidir. Bu dini bir kaidedir. Demek ki laik kelimesinden Allah sen bizim işimize karışma, biz istediğimiz her şeyi yaparız şeklinde bir anlam çıkarmak mümkün değildir. Çünkü Allah her an bizimle beraberdir. Allah'tan kaçmak doğru değildir. Çünkü seni yaratan daima rahmetiyle muamele etmiş ve bu ihsanlarına her anda devam etmektedir. Allah ben seni daha çok seviyorum. Sen bana bir adım at, ben sana bin adım atarım buyuruyor. Şu haldeyken sen ondan kaçarsan buna delalet ve gaflet denir. Allah insanların hayrına olmayacak şeyleri istemez. Daima daha güzel ve daha ileri olmanızı ister. Sevgili Efendimiz hakiki ilmin peşinden koşmayı emreder. Din gerilik değil, aksine son derece ileriliktir. Dini istismar edenler kötüdür. Bu istismar edenleri ayıklamak da dine hizmet ve aydınlığın ortaya çıkmasına vesiledir. Böyle bir vazifeyi yapmak için devletin güçleri mevcuttur. Bu görev yapılırken hakiki din sahipleri de sana duacı olurlar. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimizin zat, sıfat ve efali hakkında bildirilen bilgiler asla değişmez. Allah Kur'an'da kendisini tarif etmiştir. Kul hangi haliyle sen böyle değilsin diyebilir. Böyle şey olmaz ve bunlar için yorum bile olmaz. Bunlar kat'i hükümlerdir. Namazı Hazreti Peygamberimiz tarif etmiştir. O nasıl tarif ettiyse öyle kılınır. Bazıları namazın kılınmasını değiştirirler veya benim namazım kılınmıştır iddiasında bulunurlar. Bunların amellerinin ecri kendilerine aittir. Ancak namazı sen Peygamberimize uymak için kılıyorsan, onun tarif ettiği gibi kılarsan makbul olur. Kur'an-ı Kerim'de her şey vardır. Dünya meseleleri yani miras ve evlilik gibi meseleler zamana göre, fenalık ve kötülük red, iyilik ve güzellik ise nazara alınarak yorumlanabilir buyurulmaktadır. Kur'an'ın zamana göre değişir sözü bundan ibarettir. Yoksa Kur'an değişmez. İran'da bugün gazetelerden öğrendiğimize göre iki saatlik evlenmeler ve boşanmalar varmış. Bu şekilde dine uymaya çalışmak, Kur'an'ı yorumlamak değil, aksine tahrif etmektir. Böyle peşin hükümlü şeyler makbul değildir. Çünkü bir insan ayrılmak üzere evlenmez. Bu türlü ilişkilerin adı başka şeydir. Böyle bir aile ve böyle bir toplum olmaz. Bu tahrifat dini yozlaştırır ve bu yüzden cezaya müstahaktır. Çünkü Kur'an'da Allah fuhuş ile emretmez buyuruluyor.
İslam tasavvufu insana barış ve huzur getirir. Bir Fransız kadın düşünürü, çağdaş Fransız düşünürlerinin ortak fikri olarak yirmi birinci yüzyılın manevi bir asır olacağını beyan etmiştir. Bu farklı gözüken haller esasında hayırlıdır. Sevgili Efendimiz, ümmetimin arasındaki fikir ayrılıkları onların hayrınadır buyurmuştur. Böylece eğri ve doğru kesinlik kazanır ve yolumuzun emniyeti ortaya çıkar. Aynı Fransız düşünürü, insanlar zaman zaman materyalizme yani maddeciliğe saplandığında boşluk içinde kalmışlardır diyor. Yani taş gibi bir şey olduğunu ifade etmektedir. Yurtta sulh, cihanda sulh sözünü açmak ve daha iyi anlamak maksadıyla sana tekme atmış bir insana sulh içinde olacağım diye hiçbir şey yapmamak yanlıştır. Hazreti Ali Efendimiz bir kişi kendi haklarını müdafaa etmez ise mesuldür buyuruyor. Demek ki devletime, milletime, aileme ve yuvama zarar verene karşı koyacağım. Yoksa sulh içinde olacağız diye pısırık kalmayacağız. İslamiyet pısırıklık dini değildir. Ne yapıldıysa eyvallah demek değildir. Hak ve hürriyetlerin müdafaa edilmesini isteyen bir dindir. Cuma namazı ancak ve ancak hür bir memlekette kılınır. Farz olan cuma namazını kılabilmek için memleketindeki düşmana karşı koymak ve hürriyetini ele geçirmek gerekir. Sayfa bin dokuz yüz yirmi dört.